Yemek duası.
Yemek duası.
Yemeğe mutlaka Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlanmalı, bitirince de verdiği nimetlerden dolayı Allah'a şükretmeli, hamd etmelidir.
Yemek duası. Yemeğe mutlaka Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlanmalı. Bitirince de verdiği nimetlerden Allah'a şükretmeli, hamd etmelidir.
Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin.
Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin.
Elhamdülillahillezî menne aleyna ve hedâna vellezî eşba'ana ve ervâna ve kullel ihsâni âtâna.
Elhamdülillahillezî menne aleyna ve hedâna vellezî eşba'ana ve kullel ihsâni âtâna.
Allahümme barik lena fîhî ve et'imnâ hayran minhu.
Allahümme barik lena fîhî ve et'imnâ hayran minhu.
Bizleri yediren, içiren ve Müslüman olarak yaratan Allah'a hamdolsun.
Bizleri yediren, içiren ve Müslüman olarak yaratan Allah'a hamdolsun.
Bize ikram eden, bize hidayet eden, doyuran, içirip kandıran ve her türlü nimetini bize ihsan eden Allah'a hamdolsun.
Bize ikram eden, bize hidayet eden, doyuran, içirip kandıran ve her türlü nimetini bize ihsan eden Allah'a hamdolsun.
Allah'ım, bu yemekte bize bereket ihsan eyle.
Bu yemekte bize bereket ihsan eyle.
Bundan daha hayırlısıyla bizi doyur.
Bundan daha hayırlısıyla bizi doyur.